Konuşacağız bu konuyu tabii ki. Serhan Acar merhaba. Görüşlerin nelerdir? Günlerdir beklenen açıklama sonunda geldi.
Merhaba sevgili Mehmet, iyi yayınlar. Tabii ki çok müjdeli bir haber bu. Çünkü Türkiye'de biz 9 yıldır Formula 1'e hasret kaldık açıkçası. Biliyorsun zamanında sen de hep yarışlarda görevde yaptın. Biz iyi yarışları yaptık hep Türkiye'de. Dünya Şampiyonası anlamında bütün büyük yarışlar buraya geldi ve hepsini başarılı organize ettik. Fakat bir süredir tabii dışarıda kalmıştık. Bu salgınla beraber şampiyonanın gidişatı biraz değişti. Artık daha fazla para veren değil de yarış yapabilen ülkeler makbul hale geldi bu sene için. Gözüken o ki İstanbul Park yönetimiyle Formula 1 yönetimi arasındaki görüşmelerde de bu konu iyi kullanıldı gibi gözüküyor. Ve biz şu an itibariyle hani yeniden Formula 1'e merhaba demek gibi bir sevinçle karşı karşıya kaldık. Ne mutlu ki. Gerçekten biliyorsun otomobilsporun zirvesini yeniden İstanbul'da, Türkiye'de organize etmek, bu salgın döneminde bütün dünyada izlenebilecek bir etkinliği düzenlemek ülkemiz adına da büyük bir değer olacak. Sportif heyecanı ve rekabet dışında. Dolayısıyla emeği geçen herkese teşekkür etmek lazım. Çok büyük bir mutluluk yeniden Formula 1'i bir şekilde Türkiye'de görebilecek olmak.
Tabii anlaşmanın detayları henüz düşmedi. Bilmiyoruz. Sen biliyor musun? Herhangi bir bilgin var mı bu konuda? Nasıl bir anlaşma söz konusu? Seyircili mi olacak? Seyircisiz mi olacak?
Yani gayri resmi olarak tabii gelen haberler var. Bunlar hani teyit edilmesi gereken bilgiler ama şu anda bu seneki takvime sonradan eklenen ülkelerin işte mesela Portekiz gibi pek çoğu için aslında bir yıllık bir anlaşma var. Yani bu seneyi yarışı yapalım, hani ne olacağını görelim. Ondan sonrası için gelecek sezon adına Formula 1 yönetimi yine 22 yarışlık normal bir sezon takvimi üzerine çalışmaya başladı. Çünkü 2021 yılının başlamasına yarış sezonu olarak bahsediyorum. Yaklaşık 7 ay var. Yani bu dönemde tabii ki salgının gidişatına göre bakılacak. Ama hani bir şekilde bu zor dönemde içeriye girmiş olan ülkelerin tabii biraz daha fazla gelecek sene için de şanslı olabileceğini umuyorum. Seyircili seyircisiz kısmına gelirsek de yani 80 gün civarı bir süre var önümüzde. 13-15 Kasım'a kadar. Tabii bu dönemdeki salgının gidişatına bakmak da gerekecek. Seyircili olması tabii ki gelir anlamında da çok daha iyi olabileceği gibi atmosfer olarak da çok daha iyi olacak. Bence burada Rusya yarışı önemli çünkü Rusya ilk defa bu sene seyircili yarış yapacağını açıklayan ülke oldu. Yarı kapasiteyle, yani yaklaşık 30 bin kişiyle bir yarışı yapmak istiyorlar. Bilet satıyorlar şu anda. Portekiz de yarışı seyircili yapmak istiyor. Bizden kısa bir süre önce yapılacak Portekiz yarışı. Muhtemelen bu yarışlardaki gidişat ve tabii ki bizim ülkemizdeki salgının gidişatı, bizim kendi Devletimizin ve otoritelerimizin alacağı kararlar da önemli. Ama hani bu Rusya yarışı bence bize bir gösterge olabilir. Kendi ülkemizdeki şartlar dışında. Yani her durumda hani Formula 1 televizyon bazlı bir spor, gayet iyi bildiğin gibi. Aslında televizyon için ürün geliştirilmiş vaziyette, yayın için geliştirilmiş vaziyette. Dolayısıyla seyircisiz olduğu zaman hani yarış heyecanı açısından televizyonun başındaki insanlara çok fazla bir negatiflik olmuyor. Yani ama tabii ki seyircili olsa çok çok daha güzel olur. Hani ki bu kadar yoğun bilgi varken de ben yani tribünlerin ciddi oranda dolabileceğini düşünüyorum. Uzun yıllar sonra Formula 1'e yeniden kavuşmanın heyecanıyla. Yani şu anda bile inanılmaz sayıda biletler kaç para, nereden alacağız diye soran insanlar var. Hem sosyal medyada hem mutlaka sana da gelecektir. Bana da geliyor şu an telefonlar. Dolayısıyla umuyorum bir şekilde salgını da o zamana kadar kaybetmiş olur ve biz gerçekten dolu tribünler önünde bir Formula 1 heyecanını yeniden yaşarız.
Serhan Acar, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten mükemmel bir gelişme Türk sporu açısından ve tabii ki motor sporları sevenler açısından iyi günler diliyorum.